O, İslam dünyasının gördüğü en büyük hukuk dehalarından biri.
Taze baharatlarımız geldi, buyurun. En kaliteli ipekler burada.
O, imamların en büyüğü, yani İmam-ı Azam lakabıyla anılan bir öncü.
Şu develere dikkat edin, yol açın.
O, zengin bir tüccar iken ilmin zirvesine tırmanan, bilgisiyle imparatorluklara kafa tutan ve adaleti için zindanı göze alan sarsılmaz bir karakter. Bugün, dünya Müslümanlarının neredeyse yarısının takip ettiği Hanefi mezhebinin kurucusu Numan bin Sabit'in, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin ilim, akıl ve sarsılmaz bir ahlakla örülmüş destansı hayatına yolculuk ediyoruz. Bölüm 1. Kefede parlayan genç zeka takvimler 699 yılını, yani Hicri 80'i gösterdiğinde Emevi Devleti'nin son dönemlerinde Irak'ın Kufe şehrinde bir çocuk dünyaya geldi. Numan bin Sabit. Aslen Fars kökenli, saygın ve varlıklı bir ipek tüccarı ailesine mensuptu. Babası gibi o da ticarete atıldı. Keskin zekası, dürüstlüğü ve güçlü hafızasıyla kısa sürede Kufe pazarının en başarılı tüccarlarından biri oldu. Ancak onun kaderi sadece kumaşların dünyasıyla sınırlı değildi. Rivayete göre Kufe'nin büyük alimlerinden İmam Şabi, genç Ebu Hanife'deki olağanüstü potansiyeli fark etti ve ona şu tavsiyede bulundu. Evladım, sende büyük bir kabiliyet görüyorum. Bu zekanı ilim meclislerinde değerlendirmelisin. Bu tavsiye bir dönüm noktasıydı. Ebu Hanife, ticaretle birlikte ilim tahsiline de başladı. Önce Kur'an'ı ezberledi, ardından dönemin popüler tartışma alanı olan kelam, inanç esasları ilmine yöneldi. Ancak onun asıl tutkusu hayatın içindeki sorunlara çözüm bulmaktı. Bu tutku onu fıkıha, yani İslam hukukuna götürecekti. Bölüm 2. İlim yolculuğu ve hocanın keşfi. Ebu Hanife aradığı hocayı Kufe'nin en büyük fıkıh otoritesi Hammad bin Ebi Süleyman'da buldu. Tam 18 yıl boyunca hocasının dizinin dibinden ayrılmadı. Hocası vefat edene kadar onun ders halkasının baş öğrencisi ve asistanı oldu. Bu süreçte sadece fıkıh öğrenmedi. Aynı zamanda hac için gittiği kutsal topraklarda aralarında Peygamber Efendimizin sahabelerinden Enes bin Malik'i de gören tabiîn neslinin büyük alimlerinden dersler aldı. Hocası Hammad vefat ettiğinde Kufe'nin fıkıh kürsüsü tereddütsüz ona kaldı. Ve işte burada İmam-ı Azam devri başladı. O İslam hukukunu daha önce hiç yapılmamış bir yöntemle sistematik hale getirdi. Onun metodu ehli rey, yani akıl ekolü olarak bilinir. Bir meseleyle karşılaştığında önce Kur'an'a, sonra Peygamberimizin sünnetine bakardı.
Eğer bu iki kaynakta açık bir cevap bulamazsa kıyas, analoji ve istihsan, güzeli tercih etme yöntemleriyle akıl yürüterek en adil ve en mantıklı çözümü bulurdu. O sadece olan sorunları çözmedi. Eğer şöyle olsaydı hükmü ne olurdu diyerek binlerce varsayımsal hukuk problemi üretti ve çözdü. Bu fıkhı günlük sorunların ötesine taşıyan bir devrimdi. Bölüm 3. Tüccar, alim ve hayırsever. Ebu Hanife'nin en büyük farkı ilmini asla bir geçim kapısı yapmamasıydı. O başarılı bir ipek tüccarı olarak servet kazanmaya devam etti. Bu ekonomik bağımsızlık ona en değerli hazinesini verdi. Vicdan hürriyeti. Saraylardan gelecek maaşlara veya hediyelere muhtaç değildi. Bu yüzden doğru bildiğini söylemekten asla çekinmedi. Kazancının büyük bir kısmını öğrencilerine burs olarak dağıtır, onların tüm ihtiyaçlarını karşılardı ki sadece ilme odaklanabilsinler. Ticaretten kazandığı helal parayla ilmi finanse eden bir vakıf adamıydı. Bölüm 4, İki Devir, Tek Duruş. Zulme karşı direniş, Ebu Hanife'nin hayatı, Emevi devletinin yıkılıp Abbasi devletinin kurulduğu kanlı bir geçiş dönemine şahit oldu. Her iki yönetim de onun ilmi otoritesini ve halk üzerindeki etkisini kendi lehlerine kullanmak istedi. Önce Emevilerin Irak valisi İbn Hübeyre ona Kufe kadılığını, baş yargıçlık teklif etti. Ebu Hanife, zalim bir yönetimin adalet mekanizması olmayı reddetti. Vali bu reddedişi bir isyan olarak gördü ve imama günlerce kırbaç cezası uygulattı. Ama imam kararından dönmedi. Yıllar geçti, Emeviler yıkıldı, Abbasiler geldi. Yeni başkent Bağdat'ı kuran güçlü halife Ebu Cafer Mansur, İmam-ı Azam'ı Bağdat'a davet etti ve ona Kadıl Kudat yani baş kadılık makamını teklif etti. Ebu Hanife bu teklifi de reddetti. Gerekçesi basitti. Ben bu işe ehil değilim. Halife Mansur öfkeyle bağırdı. Yalan söylüyorsun, sen bu işin ehlisin. İmam-ı Azam tarihe geçecek o meşhur cevabını verdi. Eğer ehil değilim derken doğru söylüyorsam sözüm gereği kadı olamam. Eğer yalan söylüyorsam yalancı bir adam zaten kadı olamaz. Her iki durumda da bu görevi kabul etmem mümkün değildir. Bölüm 5. Zindanda bir güneş ve şerefli vefat. Bu onurlu red imamın sonu oldu. Gücünün reddedilmesine tahammül edemeyen Halife Mansur, İmam-ı Azam'ı Bağdat zindanına attırdı. Ağır işkencelere maruz kaldı. Rivayetlere göre zindanda dövüldü, bazı kaynaklara göre ise yemeğine zehir katıldı.
Takvimler 767, Hicri 150 yılını gösterdiğinde İmamı Azam Ebu Hanife 70 yaşında ilimden ve adaletten taviz vermediği zindanda ruhunu Rahman'a teslim etti. Vefat haberi duyulduğunda tüm Bağdat yasa boğuldu. Cenaze namazına o kadar büyük bir kalabalık katıldı ki namazın 6 kez tekrarlandığı rivayet edilir. O bedeniyle zindana hapsedilmişti. Ama fikirleri çoktan dünyayı fethetmeye başlamıştı. Bölüm 6. Ölümsüz Miras. Hanefi mezhebi Ebu Hanife vefat ettiğinde geride sistematik bir hukuk ekolü bıraktı. Onun görüşleri başta İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed olmak üzere parlak öğrencileri tarafından yazıya döküldü ve geliştirildi. Hanefi mezhebi, aklı ve toplumun maslahatını gözeten esnek yapısıyla hızla yayıldı. Özellikle Abbasiler ve ardından Büyük Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun resmi mezhebi olmasıyla Balkanlardan Orta Asya'ya, Anadolu'dan Hindistan'a kadar İslam dünyasının en geniş coğrafyasına yayılan ekol oldu. İmamı Azam Ebu Hanife sadece bir fıkıh alimi değil, aynı zamanda zenginliğin esir edemediği bir tüccar, gücün önünde eğilmeyen bir vicdan ve aklı, vahyin hizmetine sunan bir dehaydı. Onun mirası 13 asırdır milyonlarca insana rehberlik etmeye devam ediyor. O ilmin ancak ahlak ve cesaretle birleştiğinde büyük olabileceğini kanıtlayan imamların en büyüğüdür. Peki, 13 asır önce yaşamış bu büyük imam, bugün aramızda olsaydı? 21. yüzyılın karmaşık dünyasına, dijital çağın getirdiği sorunlara ne söylerdi? Onun hayatına ve metoduna baktığımızda söyleyeceklerinin günümüz için ne kadar da geçerli olduğunu görürüz. Bilgiye bu kadar kolay ama doğru bilgiye bu kadar zor ulaşılan bu çağda muhtemelen bize şunu hatırlatırdı. Körü körüne taklit etmeyin. Dininizi ve dünyanızı aklederek yaşayın. Size sunulan her şeyi sorgulayın. Aklınızı vahyin ışığında bir fener gibi kullanın. Yeni sorunlar ancak eski prensiplerin adalet, merhamet, maslahat ışığında yeni akıl yürütmelerle çözülür. Ekonomik bağımsızlığa bu kadar değer veren İmam-ı Azam, günümüzün ekonomik düzenine bakıp şöyle derdi. Helalinden kazanın. Ama kazancınızın kölesi olmayın. Servetinizi ilmi ve adaleti desteklemek için kullanın. Başkalarının eline bakanın doğruyu söylemeye cesareti olmaz. İlminizi ve vicdanınızı maaşlara ve makamlara feda etmeyin. Güç sahiplerine karşı eğilmeyen o vakur duruşuyla bugünün yöneticilerine ve yargı mensuplarına seslenirdi.
Gücün yanında hizalanmak için ilminizi satmayın. Adaletin olmadığı yerde dindarlıktan söz edilemez. Zalim bir yönetimin parçası olmaktansa doğruların yanında bedel ödemek daha şereflidir. Unutmayın, makamlar geçici, adalet ise kalıcıdır. Ve belki de en çok şunu vurgulardı: Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. İnsanların hayatını çözümsüz düğümlerle doldurmayın. Fıkıh, hayatı kilitlemek için değil, insanlığın karşılaştığı sorunlara adil ve yaşanabilir çözümler bulmak içindir.